Mobile Legends oyunu ile ilgili güzel haberlerin olduğu mini haber turuna hoş geldiniz. Bu videoya sizlerden like ve yorum bekliyorum. Şimdi haberlerimize geçelim. Geçtiğimiz günlerde MLBB oyunu Claude kahramanı ile ilgili böyle bir kostüm anketi yayınlamıştı. Bu ankete eklenen farklı kostümler var. Part 2'si geldi anketin. Claude kahramanının Part 2 kostüm anketi ekranda görmüş olduğunuz gibi. Bu kostümler olacak. Hepsi birbirinden şahane kostümler. Part 2 ile birlikte yeni bir haber daha geldi. Buradaki kostümlerden birisi Claude kahramanına Epic Collector ya da büyük bir ihtimalle Legend kostümü olarak gelecek. Form sitelerinde Legend muhabbeti çok ciddi anlamda dönüyor. Hazır Legend'den bahsetmişken biliyorsunuz geçtiğimiz videolarda Moskov kahramanının bu anketi yayınlanmıştı. Bu anketi sizlerle paylaşmıştım. Bu anketteki sol alt kısımda kostüme benzer bir kostüm Legend kostümü olarak gelecek denilmişti Moskov kahramanı için. Son duruma baktığımız zaman Claude ya da Moskov arkadaşlar. Bu iki kahramandan birisine Legend kostüm gelecek. İlerleyen süreçlerde farklı detaylar çıkarsa muhakkak sizlerle paylaşacağım. Kostüm anketlerinin ardı arkası kesilmiyor. Bu sefer de Carmilla kahramanı için böyle bir kostüm anketi geldi. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi kahramanımıza epik ya da kolektör kostümü olarak gelecek. Diğer bir kostüm anketimiz Grock kahramanı ile ilgili. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Grock kahramanına ilerleyen günlerde spesyal kostüm olarak gelecek. Çok ilginç bir anket arkadaşlar. Mobile Legends oyunu Blazing West kostümlerini yenileyecekmiş. Aldous, Claude, Esmeralda, Franco, Layla. Bu kostümlere aynı renk tonlarında farklı görüntü, farklı skill efektleri vesaire ekleyecekmiş. Yenileme işlemi yapıldıktan sonra da kostümler her hafta bir tanesi gelecek şekilde oyunumuza gelecek ve her biri lansman haftasına özel %30'luk bir indirimle yeniden satışa çıkartılacak. Market alanında indirimli bir şekilde göreceğiz. Peki anket nasıl olacak? Blazing West kostümlerinin revampıyla ilgili haberler bu şekilde form sitelerinde. İlerleyen süreçlerde farklı detaylar çıkar mı bilmiyorum ama detaylara ulaşınca sizlerle paylaşacağım. Sizce Blazing West kostümlerinin şu an oyundaki hali mi yoksa bu ankette görmüş olduğunuz hali mi? Hangisi daha güzel, lütfen yorumda belirtin. Kalet severlere geçtiğimiz videoda yeni kostüm müjdesini vermiştik. Şimdi daha ilginç detaylar vereceğiz. Kalet kahramanına gelecek olan bu anket şu ana kadar paylaşmış olduğum anketlerden en erken gelecek olanı. Yani bu kostümün form sitelerindeki bilgilere baktığımız zaman 1-1,5 ay içerisinde oyunumuzda olacağı ile ilgili muhabbetler form sitelerinde ciddi anlamda dönüyor. Aynı şekilde Nolan kahramanının kostüm ankette. Buradaki 3 kostüm ve buradaki kostümler. Bu kostümlerin de oyunumuza kısa zaman içerisinde geleceğiyle ilgili bilgiler form sitelerinde ciddi anlamda konuşuluyor. O yüzden Kalet ve Nolancılara hayırlı olsun diyelim.
Önümüzdeki ayın 23'ünde Irithel kahramanının Zodiac kostümü oyunumuzda olacak ve Mobile Legends oyunu Irithel'in Zodiac kostümünde revamplanıyor. Baştan aşağı yeniden dizayn ediliyor. Sol taraf eski hali, sağ taraf yeni hali. Ulti skill efektleri, giriş animasyonu, her şeyi baştan dizayn edilecek. İlerleyen günlerde bu değişikliği de sizlere göstereceğim. M5 etkinliğinden elde edeceğimiz Minotaur kostümünün Wallpaper resmi bu şekilde. Kostümün görüntüsü bu şekilde olacak. Bayağı güzele benziyor. Umarım efektleri de çok güzel olur.
Ekranda Kimi kahramanına gelecek olan yeni kostümü ve Minotaur kahramanının kostümünü görüyorsunuz. Bunları nasıl alacağı ile ilgili farklı detaylar çıkmaya başladı. Kimi ve Minotaur kahramanlarının kostümlerini M5 etkinliğinden alacağız diyorduk ama ekrana şimdi bir görsel yansıttım. Minotaur kahramanının bu kostümünü ekranda görmüş olduğunuz gibi çağrı etkinliğinden alacağız. Biliyorsunuz çağrı etkinliğindeki kostümler spesyal kostüm maliyetini aşmayacak şekilde bizlere çıkıyor ama daha erkenden de alma ihtimalimiz oluyor. Kimi'nin kostümünü de sanırım M5 mağazasından alacağız. İleride yeni değişiklikler olursa sizlerle paylaşacağım. Kimicilere, Minatorculara hayırlı olsun diyelim. Herit kahramanına yeni yıl Christmas kostümünün geleceğini önceki videolarda sizlere söylemiştim ve o kostümün görselleri çıktı. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bu kostüm Aralık ayının 13'ünde oyunumuzda olacak ve direkt markete gelecek. Marketten %30'luk bir indirimle kostümü alabileceğiz. Herit severlere de hayırlı olsun diyelim. M5 etkinliğinin ne zaman geleceğini merak ediyorduk. Yu Zhong'un M5 kostümü ve M5 Prime kostümünün ne zaman satışa çıkacağı ile ilgili tarihe ulaştım. 20 Kasım'da M5 Pass'ta satışa sunulacak. Eğer Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmaz, M5 Pass'tan Yu Zhong'un normal kostümünü, M5 etkinliğindeki levelleri tamamlayarak da Yu Zhong'un Prime kostümünü alacağız. Uzun lafın kısası M5 etkinliği 20 Kasım'da başlıyor. Kasım ayının 8'inde parça mağazaları güncellenecek arkadaşlar. Nadir kostüm parçası mağazasından Clint, Alucard, Lancelot, Natalia ve Yve kostümleri kalkacak. Bunların yerine Aurora, Alice, Argus, Mia, Harley kostümleri gelecek. Kahraman parçası mağazasından Hylos, Kaja, Edith, Alpa, Digi kahramanları kalkacak. Bunların yerine Aldous, Angela, Yu Zhong, Valentina ve Arlott kahramanları gelecek.
Bugün itibariyle promosyon elması karnavalı başladı. Etkinlikte görevleri tamamlayarak günlük olarak 55 promosyon elması toplayacaksınız. Günlük yükleme yap veya arkadaşlarınla klasik sıralı kulüp oyna. Görevlere baktığımız zaman hepsi ücretsiz arkadaşlar. En altta görevde ya günlük yükleme yapacaksınız ya da arkadaşlarınızla oyun oynayacaksınız. Oyunda çok rahat arkadaş bulabileceğiniz için bütün görevleri ücretsiz diyebiliriz. 16 gün boyunca etkinliğe giriş yaparak promosyon elmaslarını topladığınızda toplamda 880 promosyon elması elde ediyorsunuz. Hızlı bir şekilde ödüllerimi toplayayım. Her gün oyuna giriş yaparak bu şekilde ödüllerimi toplamaya devam edeceğim.
Bunun yanı sıra oyunumuza bir de 15 promosyon elması veren bu ön kayıt gelmişti. Buradan da 15 promosyon elmasımızı alıyoruz. Toplamda 895 promosyon elması ediyor. Bir de Mobile Legends oyunu bu alana bir etkinlik getirdi. Bu alana girdiğiniz zaman çift 11 karnavalı etkinliklerinin rehberini görüyorsunuz. Hemen aşağıya doğru inelim. Bu etkinlik rehberi çok açıklayıcı olmamış ama yine de elimden geldiğince anlatayım. Ön kayıt yaptırıp görevleri tamamla 840 promosyon elması. Alt kısımda da 0911'de giriş yapıp promosyon karnavalı paketi al. 1111 promosyon elması. Bunu şey olarak anlamayın arkadaşlar. 1111 ayrı, 840 ayrı diye anlamayın. Hepsinin toplamı 1111 promosyon elması promosyon karnavalından almış olacağız. Bu rehbere baktığım zaman promosyon karnavalından 1111 promosyon elması, örtülü gökdileği premium tedariklerinden de 800 promosyon elması alarak toplamda 1900 küsur promosyon elması alacakmışım gibi hissediyorum. Yanlış düşündüğüm bir yer varsa lütfen yorumda belirtin arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim. Burada devasa elmas çekilişi var. Bu etkinlikten size bahsetmiştim. Elmas geçişi etkinliği. Elmas yükleme alanından haftalık elmas geçişini aktif ettiğiniz zaman bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Bu etkinlikten sizlere bahsetmiştim. Bu etkinlikte haftalık elmas geçişinizi aktif etmeniz çok önemli. Çünkü haftalık elmas geçişinizi aktif ettiğinizde yapılan çekilişlerden 5000 elmas kazanma şansınız var. Haftalık elmas geçişini aktif ettiğimiz zaman elmas kazanamazsak bile bu etkinlikten bayağı bir şafak kristali kazanacağız. En iyisi ben size videoyu izleteyim.
Yakın zaman içerisinde orijinal sunuculara gelecek olan elmas geçişi çekilişi etkinliği ile ilgili değişiklikler var. Etkinlikteki elmas kazanma miktarı 100 elmastan 500 elmasa çıkartılmış. 100 elmas verdiği dönemde kazanan 3 kişi oluyordu. Şimdi 5 kişi oluyor. Yani elmas maliyetini arttırıp kazanacak olan kişi sayısını arttırmış Mobile Legends oyunu. Bu çekilişe nasıl katılıyorsunuz? Yapmanız gereken tek şey haftalık elmas geçişini aktif etmek. Şu ana kadar mevcuttur 25. Yani 25 kez şurası %100 olmuş, sıfırlanmış, %100 olmuş, sıfırlanmış ve bu turlarda şu işarete bastığınız zaman bu turlarda kimler ödül kazanmış, 500 elması kazanmış hepsini görebiliyorsunuz. Kayıtlarım sekmesi de sizin katılmış olduğunuz çekilişlerle alakalı. Güzel bir detay olmuş burası. Sağ üst tarafta toplam katılımcı ödülleri var. Burada da Mobile Legends oyunu bizlere bedava şafak kristalleri veriyordu. Ve buradaki sayılar da değişmiş. Maksimum 500 kişiydi ve şu an baktığınız zaman 1000 oyuncudan başlıyor 100.000 oyuncuya kadar. Tabii ki bu fazla bir rakam değil. Ve birazcık bekleyeceğim, göreceksiniz burası 50.000 olacak. Ben şu ödülü de alacağım. Biraz bekleyelim.
Ve biz beklerken bir çekiliş sonucu açıklanmış ve bu çekiliş sonucuna göre ödül kazananlar ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar. Eğer biz ödül kazanırsak oyun posta kutumuza ödülümüzü 500 elmasımızı gönderecek. Kapatayım burayı, bakın. Gördüğünüz gibi çekiliş yapıldığı için bu alanda sıfırlandı. Hemen toplam kalıcı ödüllere tıklayalım. Bakın burada da 50.000 oyuncu hedefine ulaşıldı. Şimdi beleş şafak kristallerimizi toplayalım. Orijinal sunucuda siz de aynen böyle diyeceksiniz arkadaşlar. Bir haftalık elmas geçişi aldım. Kazandığım ödüllere bak ya diyeceksiniz.
Evet canlar, olaylar videoda gördüğünüz gibi. Şimdi alt tarafa inelim. Alt kısımda da mega elmas çekilişinden bahsetmiş. Zaten bununla ilgili bilgiyi sizlere vermiştim önceki videolarımda. Çifte 11 karnavalı etkinlikleri alanında da kazanabileceğiniz diğer ödüllerden bahsetmiş. Hepsi bu şekilde. Van Van Nemosis'ini sanırım günlük yükleme bonusu etkinliğinden alacağız. Sanırım demeyeyim, videosunu göstermiştim. Oradan alacağız. Ve çifte 11 etkinliği süresince elde edeceğiniz diğer indirimlerden de rehberde bahsetmeyi ihmal etmemiş Mobile Legends oyunu.
Her videoda soran olduğu için Exorcistlerle ilgili de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burada söyleyeceğim bilgiler Mobile Legends tarafından paylaşılmış resmi bilgiler değil arkadaşlar. Form sitesi haberleridir. Yeni Exorcistler etkinliği kısa zaman içerisinde oyunumuzda olacak. MLBX Ducati etkinliği önümüzdeki ayın ilk haftalarında bittikten sonra hemen yerine Exorcistler etkinliği gelecek. Hepinizin bildiği gibi yeni Exorcistler etkinliği Hayabusa ve Granger için geliyor. Gelecek olan Exorcistler etkinliğinin ödül havuzunda Kagura ve Yu Zhong kostümleri de olacak. Hatta bu kostümlere ait çerçeveler, diğer eşyalar da gelecek olan Exorcist etkinliğinin mağazasında olacak. Mağazanın içerisinde yeni Exorcistlerle alakalı eşyalar ve eskilerle alakalı eşyalar olacakmış. 1x çevirmeye de günlük indirim olacak. %50 indirim. 50 elmas yerine 25 elmasa çevirmeler yapabileceksiniz. Exorcistler etkinliği bu şekilde test sunucularına geldiğinde bu etkinliğin güncel ödül havuzu ekranda görmüş olduğunuz gibiydi. Kagura ve Yu Zhong kostümlerini görüyorduk ve bu kostümlere ait efektleri ödül havuzunda görebiliyorduk. Ve en son yapılan açıklamada da Mobile Legends oyunu bu etkinlikte eski Exorcist kostümlerini de markete koyacağıydı. Bu durumla ilgili herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Etkinlikte çekilişler yaptıkça görevleri tamamlayarak ekranda görmüş olduğunuz gibi biletler kazanacağız. Yeni Exorcistler etkinliği geldiğinde premium tedariği ekranda gördüğünüz gibi olacak. Oyuna giriş yaparak 1 bilet, herhangi bir miktarda elmas yükleyerek 4 bilet, 100 elmas yükleyerek 6 bilet, 250 elmas yükleyerek 8 bilet, Exorcistler etkinliğinde 100 elmas harcayarak 4 bilet, Exorcistler etkinliğinde 250 elmas harcayarak 6 bilet ve bunun yanı sıra oyunumuza böyle bir ön kayıt etkinliği gelecek. Bu ön kayıt etkinliğinden de 1 bilet alacağız. Ve etkinlik için part 1, part 2 kesin gelecek. Part 1'den ön kayıt sandığıyla birlikte 30 bilet, Part 2'den 29 bilet, toplamda 59 bileti bu şekilde alacağız. Çekiliş ödülleri alanından da 3 bilet alacağız. Böylelikle 62 bileti garanti olarak alacağız. Bu biletlerle birlikte yeni Egzorsistler etkinliğinde çekilişleri yaparak kostümleri almaya çalışacağız. Egzorsistlerle ilgili bilgileri verdikten sonra aspirantlarla ilgili de bilgileri paylaşmak istedim. Yeni bir video çekmeyeceğim. Bu videoda her şeyi sizlere anlatacağım. Yeni aspirant kostümleri bu yılın sonunda veya Ocak ayında gelecek arkadaşlar. Bu kesin bilgi. Mobile Legends'ın takviminde açıklanan bilgi bu. Yeni aspirant etkinliği bu tarihte gelecek ama onun dışında detay yok. Sağlam bilgileri paylaşan yerlerden haberlere ulaşım, onları aktaracağım sizlere. Aspirant etkinliği geldiğinde aspirantların ödül havuzunda bütün aspirant kostümleri olacakmış. Ve aspirant etkinliğinde bingo yaptığınız zaman sizde olmayan herhangi bir aspirant kostümünü sizlere verecekmiş. Yani Leslie ve Change yeni geliyor ya, bunları almak istiyorsunuz ama eski aspirantlardan sizde yoksa eski aspirantlardan verme olasılığı da olabilir. Ve bu durum bu şekilde olacaksa aspirantlarla ilgili part 1 part 2 kesin gelecek. Part 1'den 15, part 2'den 14 bilet toplayacağız. Bu biletlerle birlikte de çekilişler yaparak kostümleri çıkartmaya çalışacağız. Biliyorsunuz aspirant etkinliğinin ödül havuzunda birçok kolektör, çark, epik, epik kostüm oluyor ve çevirmelerden aspirant kostümleri dışında bu kostümleri de alabiliyoruz. Aspirant etkinliği bomba gibi gelecek arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Şu an elde ettiğim bilgiler bu şekilde. İlerleyen günlerde farklı detaylar oluşursa muhakkak sizlere bilgisini vereceğim. One One 11-11 etkinliği ve Yıldız Festivali etkinliği oyunumuzda olacak. Önümüzdeki ayın 24'ünde bu etkinliğin geleceğini söylemiştim. Bu tarih öne çekilmiş olabilir. 21'i ya da 24'ü arasında Angela'nın kostümünü alacağımız bu etkinlik oyunumuza gelecek. Etkinlikte çekiliş yaparken günlük indirim olacak. 25 elmas yerine 13 elmasa ekranda görmüş olduğunuz gibi çekiliş yapabileceksiniz. Bunun yanı sıra eğer yıldız üyelik almışsanız 10x çekilişin ilk 30x çekilişin indirimini yapabileceksiniz. Peki Angela'nın yıllık star kostümünü en ucuza nasıl alırız? Ne kadar elmasa patlar? Şimdi grafiksel tabloda sizlere göstereyim. Etkinlik büyük bir ihtimalle 21'inde gelecek. Geldiğinde ilk 4 günün çevirmesini yapıyorsunuz 13 elmasa. Daha sonra önümüzdeki ayın 25'inde etkinliğin premium tedariği gelecek. Premium tedarikte görevleri tamamlayarak 58 bilet alacaksınız. Eğer görevler geçtiğimiz yılki gibi olursa etkinlikte ya da herhangi bir yerde Mobile Legends oyunu bizlere 250 elmas yükletip harcatacak. Ve bu sayede birçok çekiliş yapmış olacağız. Daha sonra indirimli çevirmelere devam edeceğiz. Ta ki Aralık ayının 4'üne kadar. Aralık ayının 4'ünde de indirimli çevirmeyi yapıp yanında 10x 3 kere yapmamız lazım. Yani 30x'lik bir çekiliş yapmamız lazım. Aralık ayının 5'inde de 30x, Aralık ayının 6'sında da 30x yapacağız. Böylelikle etkinlik bitene kadar totalde 173x'lik bir çekiliş yapmış olacağız. Ve ekranda göstermiş olduğum tabloya göre çekilişleri yaparsanız Angela'nın kostümünü almak için 2219 elmas yetecektir arkadaşlar. Angela'nın yıllık star kostümünü en uyguna almanın yolu bu grafiksel olarak. Eğer sizde daha da uyguna alabileceğimiz bir yöntem varsa lütfen yorumda belirtin. Tabii ki de bu tablodaki durumu değiştirecek en büyük etken yapmış olduğunuz 1x ve 10x çekilişlerde Mobile Legends oyununun sizlere vereceği Yıldız Festivali puanının miktarı. Bu da önemli olacaktır ama genel olarak baktığımız zaman tablo bu şekilde. Umarım Angela'nın yıllık star kostümünü en uyguna alırsınız. Geçen yıl Leslie geldiğinde çok uygun almıştık. Ben Angela kahramanının yıllık star kostümünü de çok uyguna alabileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Mistbenders etkinliği de yakın zaman içerisinde oyunumuzda olacak etkinliklerden bir tanesi. Mobile Legends oyununa bir sürü etkinlik geliyor arda arda. Hepsini görüyorsunuz. Bence bu tarz durumlarda gayet sakin kalın. Kendinizi kaptırmadan hangi hero'yu daha çok oynuyorsanız o hero'nun kostümünü almaya çalışın. Gerçek hayatta kılık kıyafetinizden, yemenizden, içmenizden kesip oyuna para yatırmanıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz oyuna gelen bütün kostümler kendini tekrar ediyor. Tekrar tekrar geliyor. İleride durumunuz iyi olduğunda kostümleri almayı deneyebilirsiniz. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.